Hayata bir kere geliyorsan kendine dedim çeki düzen ver. Sen dedim değerlisin ve sen artık bu insanları seçmemelisin. Ve ondan sonra Kenan'la tanıştım. Kenan, hiç unutmuyorum. Hatta eşim de burada yüzü. <laughs> Eğilip ayakkabımı bağlardı benim. Flört dönemimizde.
Seni değerli hissettiriyor işte.
Evet.
Çok önemli.
Ve ben ne yaptım biliyor musunuz? Kenan'a alışamadım. Diyorum ki evet bu çocuk beni çok seviyor ama yok bir şey itiyor beni, sürekli itiyor.
Bünyen kabul etmiyor onu.
Yemin ederim böyle.
Bünye almıyor.
<laughs> Almıyor.
Ya diyorum ki niye ben bu çocuktan şimdi sıkılıyor gibi oluyorum?
Ha.
Ne oluyor?
Allah Allah.
Ve sürekli terapistimle konuştum. Şimdi diyor ki terapisti, sen diyor aşağılanmaya alıştığın için çocukluğunda bu senin normalin olmuş ve sen hayatta kendini güvenli hissedebileceğin tek an normal anını tekrar ettirmek. Ama aslında bilmen gereken şu, bu normal bir şey değil. Ve ben kendimi Kenan'a zorlaya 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 alıştırdım. Aslında Kenan benim o anlamda yaralarımı saran kişi oldu. Ve sonra gerçek aşkı ne demek olduğunu Kenan'da öğrenmişimdir.
Merhem oldu sana. Aman maşallah.
Diğer aşk zannettiğimiz şeylerin aslında ne kadar saplantılı, aslında hayatımızda...
Maşallah. Toksik ilişkiler olduğunu öğreniyorsun değil mi?
Evet, ne kadar popüler değil mi toksik ilişkiler? Çünkü hepimizin